TÜRKİYE DÜŞMANLARININ PEŞİNE DÜŞENLERİN SONU HÜSRAN dedi. Başta Kemal Kılıçdaroğlu olmak üzere muhalefete yüklendi. Mesaisini Hatay'da sürdüren Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Millet İttifakı ortaklarına erken seçim yanıtı da geldi.
Ya Allah! Bismillah. Avrupa'dan kendisine bir takım sözler verildiğini söyleyerek güya kendince bir Suriye politikası anlatıyor. Bu sözleri belki yüzlerce, belki binlerce defa dinledik.
Avrupa Birliği finanse edecek, Suriyelileri geri göndereceğiz diyen Kılıçdaroğlu vardı Erdoğan'ın hedefinde. Biz bu sözleri çok duyduk dedi, CHP liderini eleştirdi.
Maalesef karşımızda bir türlü yerli ve milli olmayı başaramayan bir anlayış var. Sırtını sıvazlayan tescilli Türkiye düşmanlarının peşine düşerek ülkenin geleceğine talip olmaya kalkanların sonu hüsrandır.
Haftanın son gününde Hatay'daydı Cumhurbaşkanı, toplu açılış töreninden seslendi.
2023'e hazır mıyız? Hazırlanıyor muyuz? Bir değişim, bir dönüşüm yılı olacak mı? Sizin işte bu haykırışlarınız zaten bunu gösteriyor.
Ülkemize kurulan tuzakları yerle yeksan ettik sözleriyle 2023 seçimi için destek istedi. Erken seçim çağrısı yaparak iktidar iddiasını ortaya koyan Millet İttifakı'na yüklendi.
Eğer Türkiye dışarıda böylesine güçlü bir güvenlik kuşağı oluşturamazsa vatan toprakları içinde bize ne huzur verirler ne refah yaşatırlar. Bu basit gerçeği göremeyenlerin bir de büyük büyük laflarla milletimizden ülkeyi yönetme yetkisi istediklerine şahit oldukça kendimizi acı acı gülmekten alıkoyamıyoruz.
Partisinin genişletilmiş il danışma toplantısına da katıldı Erdoğan.
Dedim ya, hayatları yalan. Yatıyorlar, kalkıyorlar, ne diyorlar? Erken seçim. Nereden çıktı bu ya? Seçimin tarihi belli. Haziran 2023.